Hep herkese tekrar nasıl arkadaşlar, ben sana bu nerede CIas of clas APK nasıl indirilir, paralel nasıl indirilir onu göstereceğim. Videoya gidelim. Evet, Chrome'umuza giriyoruz.
Babacım, hani sen arabada küçücük bir çizik bile istemiyorum demiştin ya.
Burada GitHub yapıp buraya Happy Mod yazıyorsunuz. Ve buraya girip ve en son versiyon deyip ve buraya indir deyip evet, Happy Mod tamam deyip arkadaşlar indiğinde ben geri geldim. Evet arkadaşlar, geri geldi. Bunu kurup evet arkadaşlar, bu insin. Gelecek mi? Bu gelende yine video. Evet arkadaşlar, video geldi. Yani arkadaşlar geldi Happy Mod uygulaması. İzin ver deyip arkadaşlar bol bol like, Ramazan'da zaten çok güzel şeyler. Class of Class yazıp ilk baştakine tıklayıp ve mod 1'ini indirip evet arkadaşlar, bu video gelsin. Evet arkadaşlar, geldi. Arkadaşlar indi. Şimdi dosyalarıma girip doğal yanlış oldu. Arkadaşlar buradan kuracağız. Şimdi buldum. Film moda girip evet arkadaşlar, buradan kur. Evet arkadaşlar. Nodus Celat. Kusura bakmayın, sizi biraz beklettim. Kanala abone olmayı, like atacaksınız. Ya bu insin, ben geri geleceğim.